Merhaba. Şimdi 25. gün yürüme videomu çekeceğim. 25 gün önce 3 ay hiç basmadım. 25. günümdeyim. 25-26 gün oldu bugün. Şimdi size yürüyüşümü göstereceğim. Çok merak ediyorlar çünkü. Beklenen bir videoydu. Şort giydim. Şu dizim oradan göstereyim. Şöyle tam açılmıyor. Ödem var biraz. Ama o faydalıymış şu an. Yani ödemin orada olması. Onun içinde çünkü çok faydalı sıvılar varmış. Yani bu ayağım gibi değil. Ben sol ayaktan ameliyat oldum. 6 tane vida ve bir platin var. Aynı zamanda graft uygulaması yapıldı. Ben şimdi yürüyeceğim arkadaşlar. Arkadan da çekeceğiz. Bu şekilde yürüyebiliyorum. Allah'a şükür herhangi bir hafif sekme oluyor. O şeyle alakalı ama sekme. Bu arada ayağımdan tık tık sesler geliyor. O sağ ayağımdan geliyor. Herhangi bir problem değil. Yani genetik olarak ben böyle yürürken zaten ezelden beri çıtırdar sağım solum. Bir de şöyle yürümek istiyorum. Arkadaşlar. Şimdi solda fazla tutamıyorum. Sebebine geleceğim. Şöyle ki şimdi şurada durup sağı uzatmam lazım. O arada şu sol bileğim şöyle bükerken bileğim acıyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yani ameliyat bölgesiyle alakalı, tibia plato üst uç kırığıyla alakalı, hani şurayla alakalı herhangi bir ağrı söz konusu değil. Bastığım zaman böyle hafif bir, çok hafif bir ağrı. Yani asla öyle hani düşündüğünüz gibi bir ağrı değil. Tam tersi ameliyat olmadığım yer, yani şu ayak bileğimin şurası hafif şişlik var. Basmadığım için bura ödem yaptı arkadaşlar. 3 ay hiç basmadım çünkü. Doktorum kesinlikle basmamamı söyledi. Ben 3 ay koltuk değneğiyle idare ettim. Bir de <clears throat> yani şöyle yaptığım zaman, solun üstünde uzun kaldığım zaman dizde değil de ayak bileğimde itme kuvveti esnasında, yani tam şu esnada, şu açıda bileğim çok acıyor. Ha bu geçecek tabii, bir 10-15 gün daha sürebilir diyorlar. Herhangi bir ağrı kesici kullanmıyorum ağrımasına rağmen. Ağrısın yani çok aşırı da bir dayanılmayacak bir ağrı değil de böyle kemik ağrısı gibi, kas ve kemik ağrısı gibi bir ağrı. Parmak ucunda yükselme yapıyorum. Arada şöyle şu açıda çünkü acıdığı için hafif hafif üstüne gitmeye çalışıyorum şu şekilde. Şu an mesela çok tatlı tatlı acıyor. Ama hafif bu ağrının iyi geldiğini düşünüyorum. Ondan sonra burada şişlik var. Bir 7 derece var ayağımın tam açılmasına. Orada da sanki böyle menisküslerim sıkışıyormuş gibi hafiften bir acı oluyor. Ama genel itibariyle rengi önemli arkadaşlar. Renk olarak iki bacağımın rengi aynı. O çok önemli bir şey.
Yani çünkü buradaki dolaşım bir şekilde bozuldu ameliyat olunca. Bu tabii ki zamanla yerine oturacak ama hani yaş itibariyle benim yaşım 38. Böyle 20-25 yaşında değilim. Ama Allah'a şükür iyiyim yani. Herhangi bir ağrım sancım yok. Normal hayatta da çok aktif bir insan olduğum için ondan da belki olabilir. Genetik faktörler olabilir. Tam bilemiyorum. Tekrar yürümek istiyorum. Şöyle. Bu sekmemin sebebi ayak bileğimdeki acı. Ameliyat bölgesiyle alakalı herhangi bir acım yok. Bükülmesini de göstereyim ekstra arkadaşlar. Şöyle mesela 120 dereceye kadar çok rahat bir şekilde ayağımı büküyorum arkadaşlar. Bu ilk başta şöyleydi ve beton gibiydi arkadaşlar. Yani şöyle bile yapamıyordum. Hiç hareket ettiremiyordum. İşte yani bayağı bir iyi geldi fizik tedavi. Toplam 11 seans fizik tedavi aldım. Serhan Hoca'dan. Serhan Bulut'tan 11 seans aldım arkadaşlar. Çağırdı, gidemedim. Bir takım işlerim oldu. Aksatmamak lazım. Ama evde kendim tabii onun gösterdiği hareketler var. Bir iki tanesini göstermek istiyorum size. Mesela yani basmaya başladıktan sonra tabii bu. Mesela şu hareket çok faydalı geliyor. Ama yavaş yapmak lazım arkadaşlar. Çok ciddi değil. Ben şöyle biraz hızlı yapıyorum şu anda ama hani alıştım. Bu hareketler çok önemli. Dengenizi ve koordinasyonunuzu sağlıyor arkadaşlar. Mesela şöyle bu yürümeler çok basit. Çok klişe gelebilir size ama asla öyle düşünmeyin. Yani şu an bile yürürken arada zorlanmalar oluyor. Dizin belli bölgelerinde ağrılar oluyor. Çünkü kaslarımız eridi. 3 aydır hiç basmadım. Yani 3 ay boyunca hiç basmadım arkadaşlar. Doktor bas dediği zaman bile çok böyle koltuk değnekleri koltuğumun altında ama hani bas dedi. Allah Allah, basabilecek miyim acaba, basarsam ne olur endişesi oluştu kafamda. O herkes de olabiliyor. Gayet normal insan sonuçta arkadaşlar. Yani gayet güzel bir şekilde yürüyorum ama öyle abidik gubidik hareketler yapmıyorum. Hoplama zıplama falan böyle ani yapmıyorum. Gayet ya böyle sakin, düzgün bir şekilde. Düzeleceğime inandım arkadaşlar. İnşallah. Bir aksilik olmazsa. Ayağımda platin kalacak. Herhangi bir çıkarma işlemi yok. Yani beni rahatsız etmediği sürece doktor da kalma taraftarı. Ama belki ne bileyim düzelirse ileride bir MR veya röntgen çekildikten sonra veya platin hani aldırıp MR çekilmek gerekiyor. Aksi giden bir şey yoksa zaten öyle olacak. Hayırlısı diyelim. Herkese teşekkür ediyorum. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Belki birine faydamız olur. Herkese geçmiş olsun.